Elmadağ. İlçenin kuruluş tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Elde edilen tarihi eserler bölgenin tarih öncesi uygarlıklara ev sahipliği yaptığını göstermektedir. Yörede sırasıyla Frig, Lidya, Pers ve Roma uygarlıkları hakimiyet kurmuştur. Bölgede yapılan kazılardan Romalıların bölgede büyük izler bıraktığı görülmektedir. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelen Türkler, bin yetmiş üç yılından sonra yöreye hakim olmuşlardır. Bölge, Anadolu'ya yapılan Moğol akınlarında ciddi zararlar görmüştür. Bölgedeki dokumacılık, heybe ve çanta yapımı, tarihi Selçuklulara kadar uzanan bir kültür birikimini yansıtır.